SigmaNEST parça parametreleri penceresindeki düzenle seçeneğine tıklayarak parçayı düzenle penceresinde istediğimiz revizyonları yapabiliriz. Örneğin parçanın giriş çıkışını istediğimiz yere taşıyabiliriz, düzenleyebiliriz, özel girişler ekleyip çıkartabiliriz, silebiliriz veya girişleri sabitleyebiliriz. İstediğimiz ayarı buradan kullanabiliyoruz. Bu şekilde parçayı kaydetmemiz yeterli olacaktır. Parçaları yazdırabiliriz. Dışarıya DXF, DWG çıktıları veya CDL dosyası şeklinde çıktılar verebiliriz. Delikleri düzenleme butonuna basarak hızlıca delik çaplarını, istediğimiz deliklerin çaplarını anında değiştirebiliriz. Örneğin bu deliklerin hepsini seçip sağ tuş yaptığımda 8'lik delik yerine 9'luk delik dediğimde artık bu çaplar 9 milimetreye getirildi. Diğer çapları da yine 10 milimetreye çıkardım. Otomatik NC verip parçanın üzerine NC yani G kodu verebiliriz. Bunları revize edebiliriz. Örneğin mesela parça şuradan, pardon, şunu sileyim. Boşta gezme yerlerinin, boştaki gezecek yerlerini, yani şu beyaz çizgiyle gördüğünüz yerleri taşıyabiliriz. Mesela şunu seçip istediğim noktalardan taşınmasını sağlayabilirim. Bir diğer yöntem parça NC'lerini yeniden düzenleme seçeneğine giderek buradaki iç konturların kesim sırasını değiştirebilirim. Örneğin bu delik en önce kesilsin. Daha sonra yanındaki delik, sonra bu, sonra bu gibi seçenekler sıralayabiliriz. Son olarak parçanın üzerine ister otomatik ister manuel microjoint ekleyebiliriz. Örneğin manuel eklemek istiyorum. Buradan microjoint'in tipini, giriş çıkış ayarlarını ayarlayıp onay verdiğimde şu anda görsellik olması bakımından 5 mm geniş bir microjoint bırakıyorum. Tıkladığım alanlara microjoint'ler bırakıldığını görüyoruz.
Bu şekilde mevcut parçayı kaydet demem yeterli. Test 5 klasörünün içerisinde bu parçayı kaydedecek. Üzerine yazdım ve kapat dediğimde artık bu parçam bu şekilde kaydedildi. Tamam dediğimde bu parçam bu şekilde kaydedildiği için, şu parçayı da daha önceden yapmıştım. Bu şekilde kaydedildiği için hem nesting'e bu şekilde getirilecek, hem de ileride yaptığım işlerde, yani bundan bir ay sonra da aynı parçayı çağırdığınızda otomatikman bu parçalardaki bütün ayarlar hatırlanmış olacak. Bu şekilde özel parçalarınız varsa mutlaka bu şekilde kaydetmeniz ileride işlerinizi hızlandıracaktır. Unutmayı minimuma indirecek. Bu sayede tek seferde doğru kesimler yapmış olacaksınız.